Hançer, Beyza'ya kendi elleriyle yemek yedirip çorba içiren Cihan'a karşı sesini yükseltmesini bildi ve bütün bunları Beyza'nın bilerek yaptığını söyledi. Beyza'nın masum görünüşünün ardındaki niyeti açığa çıkarmaya kararlıydı. Ancak Hançer'in bu çıkışı Cihan'ın sinirlenmesine ve ona bağırmasına yol açtı. Cihan'ın bu tavrı Hançer'in kalbini adeta paramparça etti ve onu daha da yaraladı. Üstelik abisi Cemil'in kendisine söylediği sert sözlerden sonra bir de Cihan'ın bu şekilde davranması Hançer'in kafasını iyice karıştırdı. Artık ne yapması gerektiğini bilemez hale geldi. Bu karmaşa onun içinde büyüyen güven çatlağını derinleştiriyordu. Cihan tüm bu gerginliklerin arasında Beyza ile birlikte hastaneye gitmeye karar verdi. Ancak aynı zamanda Nusret de Yonca ile birlikte hastaneye gidiyordu. Bu çakışma olayların seyrini değiştirecekti. Hastanede karşılaşacakları bu durum Cihan'ın gözlerini açmaya başladı.